Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size okulumu tanıtacağım ve bahçemi tanıtacağım. Atmayacağım. YouTube videosundayım şu an. YouTube videosundayım. Hayır. Arkadaşlar, bugün size okulumu tanıtacağım. Bu bizim eski okulumuz. Buradan sınıflar giriyor. Bizim girişimiz de şurası. Hemen göstereyim. Bizim girişimiz burası, tam gösteremiyorum. Böyle. Bizim yeni okulumuzda işte bu renkli okul. Biliyorsunuz ki dün deprem oldu. Aşırı şiddetli. Hepinize geçmiş olsun. Dileklerimi diliyorum. Ve bahçemi tanıtmaya başlıyorum. Arkadaşlar, benim bah- bizim bahçemiz böyle. Bu yerler normalde e, toprak taşlıydı. Ama bunu yaptılar buraya. Bu ağaçlı olan yerlere de bakım yaptılar. Sınıf arkadaşlarım da top oynuyor işte. Erkekler. Buradan da ana sınıfları giriyor. O da kardeşim koşturuyor. Selamımıza gel, YouTube videosundayım. Gelsene be. Gel. Arkadaşlar bak, çok istiyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.